Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada yurt dışı piyasalar kapalı iken piyasalara, küresel piyasalara yön veren ana konu başlıklarından bir tanesi ABD enflasyon rakamıydı. ABD enflasyonu hem manşet hem de çekirdek tarafta piyasa beklentisini geride bıraktı. Önceki haftada hatırlarsanız zaten istihdam rakamlarının oldukça güçlü bir performans ortaya koyduğunu, piyasa beklentisini belirgin şekilde aştığını görmüştük. Dolayısıyla hem istihdamın kuvvetli olması, arkasından açıklanan TÜFE rakamının da dirençli bir tablo ortaya koyması faiz indirimi beklentilerinin değişmesine neden oldu. Haziran ayında faiz indirimi beklentisi vardı. TÜFE rakamı sonrasında bu beklenti büyük ölçüde ortadan kalkmış durumda. ABD enflasyon rakamı dışında piyasalara yön veren bir diğer konu başlığı ise İsrail ile İran arasındaki gerilim oldu. Hatırlarsanız Nisan ayı başında İsrail Şam'daki İran konsolosluğuna bir saldırı düzenlemişti ve buna bir cevap olarak da hafta sonu İran'ın İsrail'e hava saldırısı düzenlediğini gördük. Fakat bunun şimdilik bir cevap niteliğinde kalması, sadece dronlarla sınırlı kalması piyasalarda çok belirgin bir baskı oluşmasına izin vermemiş görünüyor. Ama tabii ki iki ülke arasındaki gerilimin yüksek seyretmesi, bölgedeki tansiyonun yüksek seyretmesi yeni haftada jeopolitik risklerin de fiyatlamalarda belirleyici olacağını işaret ediyor. Borsa İstanbul'da ise bayram öncesindeki haftayı %5'in üzerine değer kazanımıyla noktalamıştık. Bayram haftasında ise 1,5 günlük işlem süresince %2 civarında kazanıma ulaştı endeks. Özellikle 9400 puan seviyesinin üzerinde kalınması ve bu seviyenin kırılmış olması yukarı yönlü hareket alanını belirgin şekilde genişletmişti ki endekste 9400 seviyesi korunduğu sürece yukarıda 10.000 seviyesinin hedef olarak kalacağını düşünmeye devam ediyoruz. Ama tabii ki hem Amerika'da enflasyon rakamının piyasa beklentisini geride bırakması hem de Orta Doğu'daki gelişmeler haftaya başlarken Borsa İstanbul üzerinde belirgin şekilde baskı oluşturmuş durumda. Fakat küresel piyasalarda bu baskının yavaş yavaş atlatılmaya başlandığını da görüyoruz. Dolayısıyla yatırımcıların önümüzdeki günlerde jeopolitik riskleri ne derece yüksek göreceği risk iştahını da belirleyici olacaktır.
Piapiri, piyasanın piri.